Merhabalar, ben Ayşenur Deniz. Bugün sizlerle bilgisayarımıza SSD takacağız. Elimdeki SSD Samsung 860 Evo 250 GB'ı. Şu an için yeterli olacaktır. Şu an piyasadaki değeri yaklaşık 350 TL. Bir de şöyle bir aparatımız var. Paket içerisinden 4 tane vida çıktı. Sabitleme işlemini yapmak için. Bir tane tornavida, bir tane de tabii ki ana aparatımız olan bu çıktı. SSD ya da HDD için bir kızak. Bunu CD/DVD bölmesine yerleştirebilmemiz için aldık. Bu videoda ne yapacağız? Bilgisayarımızın hard diskini CD/DVD bölmesine yerleştireceğiz. Elimizdeki bu aparat yardımıyla. Satın aldığımız SSD'yi de hard disk bölmesine yerleştireceğiz. Çünkü ben SSD'den bilgisayarım için maksimum hız ve verimliliği almak istiyorum. Şimdi işlemlere geçelim. Bu elimdeki tornavidayı da kullanabilirsiniz. Güzel bir aparat. Ama ben daha hızlı ilerleyebilmemiz için elektrikli kullanacağım. Vida açarken dikkat edilmesi gereken iki husus var. Vidaları dikkatli bir şekilde açmamız gerekiyor. Çünkü arka tarafta ekran var ve aynı zamanda başka parçalara da zarar verme ihtimali olmamalı. O yüzden rahat ve emniyetli bir şekilde çıktığından emin oluyoruz. Bir de bilgisayarınızın garantisinin devam edip edilmeme durumuna göre garanti kilidine zarar vermemeniz önemlidir. Çünkü bazı bilgisayar markaları garanti kilidinin açılmasıyla garantiyi yok sayabiliyorlar. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Garanti merkezinizden yardım ve destek alabilirsiniz. Şimdi açma işlemine geçelim. Bilgisayarımızın iç kısmı böyle. Şimdi şu kısım bizim hard diskimizin olduğu bölme. Bu hard diski çıkarıp yerine satın aldığımız SSD'yi takacağız. SSD üzerinde 8 tane vidalama yeri var. 4 tanesi üst yüzeyde, 4 tanesi de kenarlarda. Bilgisayarınıza hangisi lazım olacaksa o açıyı kullanabilmeniz için zaten standart üretilen şeyler.
Hard disk bölmesine SSD'yi yerleştirdik. Şimdi çıkardığımız bu hard diski elimizdeki aparat yardımıyla CD/DVD bölmesine yerleştirelim. Hard diskimizi yerleştirdik. Şimdi sabitleme işlemlerini yapmamız gerekiyor. Son olarak şu parçayı takacağım ve işlemimiz donanım kısmında tamamlanmış olacak. Donanım tarafındaki işlerimiz tamam. Hard disk bölmesine SSD'mizi taktık. Buradan çıkardığımız hard diski de aparat yardımıyla CD/DVD bölmesine taktık. Şimdi bilgisayarımızın arka kapağını kapatıp yazılım tarafına, yani format atma tarafına geçeceğiz.